Galatasaray, Carlo Cuesta için Spartak Moskova ile anlaştı. 6 milyon euroyu kasasına koyup Kolombiyalı stoperi göndermek üzere. Sarı Kırmızılılar sözleşmesinde 25 milyon euroluk serbest kalma bedeli bulunan Victor Nelsson'u ise bedelsiz Samsunspor'a göndermeye bile hazır. İlk sorti gerçekleşti. Sarı Kırmızılılar bu iki operasyonu tamamlayınca stoper mevkiine bir takviye yapacak. Polonya kaynaklı haberlere bakılacak olursa Sarı Kırmızılılar Legia Varşova'da oynayan 2005 doğumlu stoper Jan Ziolkowski'yi transfer etmek için ilk sortiyi gerçekleştirdi. AS Roma tehlikesi geçmedi, taraflar anlaşmaya varmak ve transfer sürecini tamamlamak için temas halinde. İki kulüp arasında bir anlaşmaya varmak için Galatasaray'ın Nelsson ve Cuesta'dan kurtulması gerekiyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bir de AS Roma rekabetiyle karşı karşıya. Süreç uzarsa Legia daha önce teklifini düşük bulduğu için reddettiği İtalyan ekibine olumlu cevap verebilir. Okan Buruk'a hemen verilecek satın alma tamamlandığında yönetim 2005'li stoperi Okan Buruk'un hizmetine sunacak. Böylece taktiksel konsepti özümsemesi için mümkün olduğunca fazla zamana sahip olmasını sağlayacak. Daha önce İtalyanlara hayır Ziolkowski, Galatasaray'ın hem bugünü hem de geleceği için bir yatırım anlamına geliyor. Son aylarda AS Roma ve Udinese'de oyuncuyu yokladı. Ancak Legia'nın beklediği rakamlara çıkamadılar. Avrupa tecrübesi var. 2005 doğumlu stoper, Polonya milli takımında da oynuyor. 1,94 cm boyundaki defans oyuncusu kulübüyle Avrupa seviyesinde de deneyime sahip. Konferans Ligi'nde 5, Avrupa Ligi elemelerinde ise 3 kez forma giydi.